Neden garip sesler çıkarıyorlar? Menzil Tarikatını hepimiz kısmen biliyoruz. Bilmiyor olsak bile illaki bir yerde karşımıza çıkmıştır. Bunlar genelde TikTok veya Instagram'da videolar olarak karşımıza çıkıyor. Bu videolarda tarikat liderlerine olan sadakat ve bağlılığın ne kadar ileri seviye olduğunu biliyoruz. Fakat en garip olanı bu videolarda bazen denk geldiğimiz garip garip sesler oluveriyor. Halk TV yayınında açıklamalarda bulunan eğitimci yazar Sait Çamlıca, müritlerin çıkardığı seslerin "Ben senin köpeğin olmaya razıyım, sana hizmet etmeye razıyım" demek olduğunu açıkladı. Çamlıca ifadelerine "Maalesef bunu İslam adına yapıyorlar" diye ekledi. Bu açıklamalar ne kadar doğru ve ne kadar güvenilir bilmiyoruz. Fakat hepimiz bunların nedenli garip ve anlaşılmaz bir durum olduğunun farkındayız. Kimisi bu seslerin tarikat liderlerine olan sevgi, saygı ve bağlılık anlamına geldiğini beyan etse de kimisi de gerçekten kendinden geçmiş ve bağlanma durumunun en yüksek seviyeye çıktığını ifade ediyor. Tarikat liderlerinin sadece seslerden ibaret olmadığını hepimiz biliyoruz. Ayaklarının yürüdüğü yerlere basma veya geçtiği yerlere geçme, bastığı çorap çıkarma gibi durumu veya videoları hepimiz görmüşüzdür. Peki sizler bu sesler ve bu durum hakkında ne düşünüyorsunuz?